Herkese yeni videomdan selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Skywars'ın bugünkü konumda kanser oynama challenge olacak. Elimden geldiğince kanserlik yapmaya çalışacağım. Ve şu anda kanserlik yapmak için tüm malzemeler çıktı zaten. Aynen hemen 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 değil gerçi, daha bayağı lazım eşya ama bir gelişmeye çalışalım. Şu mini ortaya gideceğim tabii ki. Hemen şuradaki chest'i de alalım. Ondan sonra base'ime geri dönüp kanserlik yapmaya başlayabilirim. Çok güzel. Keşke olta tutsaydı. Bu arkadaşımız Ender Pearl atmış sanırım. İki chest'ini açmamış. Hemen o chest'leri biz açalım. Tabii ki burası için alev topumu kullanmayacağım. Şöyle. Tamamdır. Bir yay çıkarsa efsane olur gerçekten. Bu ara tek part gireceğim, onu da söyleyeyim. Bir önceki videodan zaten neden tek part çektiğimi biliyorsunuzdur eğer izlediyseniz. Hemen buraya da bakalım. Buradan da pek düzgün bir şey çıkmadı ama güzel. Baya baya dedim de 3 tane altın elmamız var. Bu da harika bir şey. Şu arkadaşın chestlerini de kontrol edelim. Almış bu chestlerini ama. Cobweb'leri de alalım hatta. Cobweb de lazım olur. Aha yay. Eyvallah. Hemen şu ayakkabıyı da alalım. Tamamdır. Bu bugün çektiğim ikinci video. Zaten şu yandaki tarihten görebilirsiniz. Şimdi bizim bir yere bir base yapmamız lazım. Ama nasıl ve ne diyeyim? Şöyle tamamdır. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bir tane arkadaşımız şurada. Ona alev topuyla gitsek mi ki? Aslında alev topuyla gidersek bu troll challenge'ın anlamı kalmaz. Gidelim mi gitmeyelim mi kararsız kaldım şu an ama bir gidelim bakalım. Normalde gitmemem lazım çünkü yani kanser challenge yapıyoruz. Zaten arkadaşımız da gitti. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Nereye saklansak hiç bilmiyorum. Zaten aslında şu anda kanser challenge yapamadık. Base'de kalma challenge oldu bu biraz. Çünkü kimseyle savaşamadık. Hiçbir şey olmadı. Oltaları boşuna alıyorum. Şunu da alalım. Güzel. Tamamdır. Gayet iyi eşyalar çıktı bence. Hiç uğraşmayalım, gidelim çünkü zaten 2 dakika sonra 3 dakika sonra sınır gelecek. Hiç uğraşmayalım. Ben bu videoyu atacağım. Yani kaybedeceğim büyük ihtimalle ama gene de atacağım yani.
Hemen şu chest'e gidelim. Burada düşseydim kötü olurdu. Yani yine de atardım ama kötü olurdu dediğim gibi. Hemen şöyle. Şu chest'i de alalım. İnşallah arkadaşımız o chest'i almamıştır. Evet, almış. Sorun yok. Düşeceğim diye çok korkuyorum şuradan. Kaybedeceğiz. Onu biliyorum. Ama gene de yani atacağım bu videoyu her türlü.